Herkese merhaba. Kurumsal İletişim Sohbetlerinde Kamuran Gülcen'le beraber yeni bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Kamuran merhaba.
Merhaba. Bugünün konusu ben aktarayım.
Konuyu sen aktar istersen.
Ee, bizim iletişim ajanslarında ya da iletişim profesyonellerinin kariyer planlaması. Konumuz bu. Nasıl planlanır? Kısıtlar neler? Bunları nasıl açabiliriz? Bu konu bence çok önemli. Ne düşünürsün?
Kesinlikle. Ya şimdi şöyle, şimdi ben bir tarafından ele alayım. Sen de düşüncelerini ve orayı e, farklı bir e, penceren var senin, onu biliyorum. Sen de o taraftan yürürsün. Şimdi ben iki, yani iki tane e, konu başlığıyla bir kere yürümek istiyorum. İletişim ajanslarında, özellikle P R tarafından ka- kastım burada. E, buradan başlayıp diğer ajanslara, yani reklam ajansları, dijital ajanslar vesaire, oraya da aslında benzerlik taşıyor. E, iletişim sektörü birbirinden çok kopuk değil bu anlamda. Ama şöyle yürüyor. Şimdi birincisi e, insan kaynağını nereden elde ediyor iletişim sektörü? Böyle bakmak lazım. Bu kaynağı elde etmek için işte e, iletişim fakültelerinin mezunları öncelikli. Tabii dijital ajansta işte bilgisayar mühendisliği veya diğer dijital eğitim alanlarından gelenler oluyor. Buna göre bir yolculuğa çıkıyor gençler. Fakat ben biliyorsun işte iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasında Kurumsal İletişimciler Derneği'nin kurucu başkanlığını yaptım. O zaman e, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla, üye, üye olan arkadaşlarımızla konuştuğumuzda en önemli sorunumuzun kurumsal iletişim departmanları için üniversiteden çıkıp gelen arkadaşlarımızın maalesef e, yet-, kurumsal iletişim ya da iletişim süreçleri, bunu ajanslardan çok ayırt edemeyiz. Aynı süreçleri yönetiyorlar ya da yönetiyoruz. E, gelenlerin e, maalesef yeterli donanımla gelmediğini görüyoruz. Ee, ve çocuklar da geldiklerinde kurumsal iletişime ya da P R ajanslarına geldiklerinde yeniden eğitiliyorlar aslında. Yani her ne kadar staj falan yapıyor olsalar da profesyonel olarak başladıklarında yeniden bir eğitim süreci başlıyor. Ee, biz o dönemde Kurumsal İletişimciler Derneği olarak e, üniversitelere bir eğitim seferberliği başlatmıştık. İşte Bahçeşehir Üniversitesi'nde, Bilgi Üniversitesi'nde, diğer, diğerlerinde İstanbul Üniversitesi'nde derslere giriyorduk. E, iletişim dersleri, bizim yönettiğimiz süreçleri ders haline getirip bütün üyelerimizle birlikte böyle on on beş kişi, hatta aynı anda farklı üniversitelerde derslere giren otuza kadar çıkıyordu. Dolayısıyla da buralarda böyle iletişim süreçleri ve güncel hayatta karşımıza çıkan konuları öğrencilere paylaşıyorduk. Daha hazır hale getirmek için.
Bir diğer e, konu başlığı da Kamuran, e, özellikle P R tarafında söyleyebilirim bunu.
Ajans, P R ajansları tarafından.
Ajans tarafında, evet, P R ajansı tarafında P R ajansları, yani P R ajansı dilimi, iletişim sektörü pastasındaki en küçük dilim P R ajansı dilimidir. Yani para akışının en az olduğu e, konu başlığı P R ajansları diyebiliriz. Ya da alt sektör diyelim. P R ajansları sektörü, iletişim sektörünün alt sektörü en az e, sermayenin ya da kapital akışının olduğu yerdir. Bu nedenle de işte başlayan genç arkadaşlar kendilerine kariyer planı yapabilmek için tabii öncelikle hani tatmin edici ücretlere kavuşmak ve yan haklara kavuşmak istiyorlar. Bunu elde edemeyenler de işte bir iki sene ajanslarda o biraz önce bahsettiğim e, his, e, iş içinde e, eğitimi alıp kurumsal şirketlere daha iyi hakların verildiği kurumsal şirketlere doğru bir yolculuk yapıyorlar. Ben şimdilik bu kadar bırakayım, sen devam et.
Bu, bu aslında bir kariyer planlaması değil, kariyer akışı.
Akışı, evet evet.
Çünkü bu, bu evet evet planlamanın olmadığını zaten söylemek istiyorum.
Planlama yok zaten Kamuran. Evet.
E, iki konu var. Bir, bizim mesleğimizin değerli olduğu yer aslında eğer bil fiil bir halkla ilişkiler ya da bir kurumsal iletişim programı yürütmeyeceksen ajans tarafıdır benim gözümde. Neden? Eğer bir kurumun kurumsal iletişim departmanına giriyorsanız ben oraya çıkmaz sokak diyorum. Yani siz hiçbir surette bir kurumsal iletişim departmanından genel müdür olamazsınız. Hiçbir örneğini ben bilmiyorum. Varsa bilmiyorum.
Ben bir tane biliyorum.
Do- firma küçük olabilir, başka şeyler olabilir. Ya da daha öncesinde biraz evvel söylediğim gibi e, sosyal bilimler okumayıp mesela mühendislik okumuştur, e, hukuk okumuştur.
Ha, olabilir tabii.
Oradan e, kurumsal iletişime bir ara uğramıştır. Oradan tekrar kendisini işte pazarlama vesaire bir tarafa doğru da devşirmiştir büyük bir ihtimalle.
Devşirmiştir tabii. Evet.
Fakat bizim departmanlarımız ne yazık ki bence çıkmaz sokak. Yani biz giriyoruz oraya ve girdikten sonra kalıyoruz.
Evet.
Yani ne nasıl giriyorsak neredeyse öyle kalıyoruz. Ve oradan da emekli oluyoruz. Halbuki ajans tarafına baktığımızda bizim mesleğimizin gerçekten icra edildiği yer ya da daha rahat edilebildiği yer. Orada da başka bir sorun var. Ajanslar kurumsallıktan epey uzak olduğu için, tabii çok kurumsal ve çok beğendiğim ajanslar var. Genel çerçeveden baktığımda ben ona üzüm salkım modeli diyorum. Bir tane ajans başkanı var. Yanında onun beğendiği bir bir yöneticisi var. Geri kalan herkes o üzüm salkımına bağlı bir şekilde artık hangi departmandaysa bağlı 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 gidiyor. Ve hani gelecekte ne olacak bu kişilere? İşte yeni bir ajans mı kuracaklar ya da bulundukları ajans içinde genel müdür mü olacaklar, ajans başkanı mı olacaklar, bunları bilmiyorlar. Kurumsal iletişim ajanslarına baktığımızda bu tabii bu sorun özellikle yurt dışı ajansların Türkiye'ye gelmesiyle bir parça ama bir parça düzelmiş vaziyette.
Şimdi e, burada kariyer planı yapılamamasının e, sebepleri neler? Bence buna bak- bakmak lazım. E, biraz önce senin bu söylediğin bir kere hani hiyerarşik yapı, e, işte yukarıda bir patron var, işte yanında bir de onun yardımcısı diyelim. O kalıcı oluyor genellikle.
Genelde evet.
Ama onun da hani
Büyük büyük kavga çıkmazsa <laughs>
<laughs> evet bir kavga çıkmazsa, ama genellikle hani o, o, o kişi de ya genel müdür pozisyonunda oluyor, hani ajans başkanı ve genel müdür, ya da işte başkan yardımcısı gibi bir title oluyor.
sektörde az var.
Evet. O kadar, ama onun da geleceği yer o kadar oluyor. Şimdi e, bir kariyer planı yapılabilmesi için e, öncelikle tabii biz, yani ajanslar, biz de kendimizi de oraya koyuyoruz. Hani müşterilerimize ya da hizmet verdiğimiz kurumlara hani bu kurumsallaşmayı da tavsiye ediyoruz ama biz hani biraz da şey iğneyi de kendimize batıralım. Biraz önce senin açtığın başlıkla bizler, ajanslar ne kadar kurumsalız?
Değiliz.
İşte o, o soru bu. Cevabı da çok açık. Değiliz.
Evet evet değiliz, değiliz, değiliz.
Değiliz. O nedenle de hani kariyer planı yapabilmek için bir kere bizim e, bunu düşünüyor olmamız lazım. E, ben e, hem kurumsal tarafta e, çalışırken, yöneticilik yaparken hem de işte ajans tarafında e, bir ajansı yönetirken e, benle birlikte çalışan genç arkadaşlara e, kendim bir kariyer planı yapamasam da en azından yollarının ne olacağını, olabileceğini daha başlangıçta çizmeye çalışıyorum. Çünkü hani çok uzun yıllardır, hani böyle birkaç on yıldır bu, bu tarafta olduğumuz için çok bu konuda deneyim elde ettik. Yani sen, ben, birçok arkadaşımız var böyle. Nasıl bir yol yürüneceği de aslında açık. Kurumsallaşma olmasının ben yakın zamanda öngörmüyorum ajanslarda. Sebebine gelince biraz önce söylediğim sebep, sermaye girişi çok az olduğu için e, Genişleme, büyüme, e, buradan kadrolaşma, kadroları bir matris halinde, bir organizasyon şeması halinde ortaya koyma maalesef e, çok gerçekçi değil. Yani e, düşünsene bir e, müşteri marka direktörüyle çalışıyorsun ama marka direktörü hem metin yazıyor, metin yazarı, hem aynı zamanda medyasını yapıyor, medya direktörü. Ya da medya direktörüyle çalışıyorsun, aynı zamanda metin yazıyor, metin yazarı, aynı zamanda işte müşteriyi yönetiyor marka direktörü. Yani e, görev tanımları bile tam oturmuyor şeyde, e, sektörde. O nedenle hani e, sermaye girişiyle beraber daha sağlıklı, daha uzun dönemli, uzun vadeli e, paketler sunulabilir bu arkadaşlara kariyer planlarıyla dahil. Yani en azından yeni başlayan bir arkadaşa e, şu performans seviyesinde kalırsan üç sene sonra senin işte vites değiştireceğin yer şurası olur. Oradan üç sene sonra işte performansın şu seviyede olursa başka bir pozisyona geçersin. Bunu görebilmeliler. Kurumsal şirketlerde bu var.
E, fakat ben başka bir e, yönden bakmak istiyorum. Yani e, bu bahsettiğine ben asansör yükselme diyorum.
Nedir?
Yani yeterince beklersen yükselirsin gibi oluyor.
Hayır ama performans kriteri de var.
Doğru. Bence bize düşen görev e, bir iletişimcinin e, hangi vasıflara sahip olması gerektiği, nasıl kendisini geliştirebileceğine yönelik e, yön vermemiz ki eminim veriyorsundur ya da veriyoruz. Ne gibi dersen işte mesela Cumhuriyet tarihini çok iyi bilmesi lazım. Ee, Bizim Osmanlı tarihini çok iyi bilmesi lazım. İttihat Terakki muazzam biliyor olması lazım. Ya bugünü anlayabilmek için bizim geçmişimizi biliyor olmamız lazım. Avrupa tarihini vesaire. Sanat tarihi, yani akımlar, akımları anlamak lazım ki ürettiğimiz fikirlerin buralardan oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Antropolojiyi çok iyi biliyor olması lazım. Yani insanı çok iyi, evet dediğin gibi sosyolojiyi mükemmel biliyor olması lazım.
Sosyolojiyi biliyor olması lazım.
Bence buralarda bir kariyer gelişim programı ihtiyacımız var. Ben birçok arkadaşımla işte iş görüşmeleri yaparken ciddi bir şekilde eksik bilgiler içinde olduklarını görüyorum ve bunların bazıları çok yaşlarını almış, bizim tecrübeli diye gördüğümüz kişiler direktör olarak konuştuklarımda ne tarih bilgileri var, ne antropoloji, ne sosyoloji, ne şu ne bu bakarsan eğer. Çoğu kitap okumuyor. Okudukları kitapların övünerek okuduklarını söyledikleri kitapları ben kötü romanlar olarak tanımlayabiliyorum. Herkes için tabii ki bu geçerli değil. Fakat yurt dışına baktığımızda bence iyi bir örnek olacaktır bu. E, yurt dışındaki iletişimciler e, örneğin işte Hindistan tarihini biliyor diyelim ki bir Fransız. E, Afrika'yı biliyor, dünyayı anlıyor. E, bunu bir yana bırakalım. E, e, biyoloji biliyor. E, içinde bulunduğunuz mesleğin, e, içinde bulunduğumuz mesleğin e, cevap vermesi gereken birçok başlık var. İşte biz kimya bilmek zorundayız, fizik bilmek zorundayız, e, dünyayı takip etmek zorundayız, teknoloji bilmek zorundayız vesaire. Buralarda bir yönlendirme eksikliği olduğunu düşünüyorum ben.
Yönlendirme eksikliği derken bunu kurum yöneticilerinin.
Kurum yöneticilerinin kariyer planlamasını, yani arkadaşlarımızın kariyer planlamasını yaparken bu kariyer planlamasının içerisine bu arkadaşlarımızın eksiklerini tarif edip bu eksiklerini yerine getiren bir bir yol olması gerektiğini düşünüyorum.
Ya şimdi tabii şöyle, e, bu senin söylediklerin çok e, idealize edilmiş. Yani aslında e, bu, bunu toplum olarak ya da iş dünyası olarak gerçekleştirmek e, en ideali. E, ama bir para, parantez açmak lazım. Senin yaptığın vurguya değineceğim. Bir iletişimci e, gerçekten hayatın her alanında hepsinin uzmanı olmaya gerek yok bence. Hani biyoloji çok iyi biliyor. Evet, bu tercih edilebilir. Bir konunun uzması, uzmanı olsun. Ama e, bir iletişimci hayatı gözlemlemeyi de bilmeli.
Al, tabii.
Şimdi işte bu iş zaten buradan çıkıyor. Bir, kurum yöneticileri bunu kazandırıyor mu, kazandırabiliyor mu? Bir yeni başlayan bir çalışma arkadaşına, bu dediğin gibi tecrübeli de olabilir, yeni başlayan bir genç de, yeni mezun da olabilir. Bunu kazandırabiliyor mu? Dahası hani böyle bir güdülenme var mı? Şimdi toplumsal olarak da baktığımızda böyle bir güdülenmenin ol- olmadığını söylemek mümkün. Ama fark yaratmak istiyorsa bir e, iletişimci kendi kariyerinde bir fark yaratmak istiyorsa bir kere onun da üstüne düşenleri e, yerine getirmesi lazım. Burada başka bir başlığa geçiyoruz. Yani şu ana kadar sektöre para girişinin ya da işte sermaye girişinin az olduğundan bahsettik. Ee, üniversitelerin e, yetiştirdiği çocukların kurumsal iletişim ya da ajanslar için yeterli olmadığını, donanımsal olarak yeterli olmadığından bahsettik. Kurum yöneticilerinde hem yapılanma, organizasyon, organizasyonel yapılanma hem de yönlendirme konusunda yeterli olmadıklarından bahsettik. Ama peki e, Çalışanın kendine katacağı bir e, bir gelişim alanı yok mudur kendi kariyer planına sahip olmak için?
Bu Bu, bu hani biraz evvelki konuştuğumuz mevcut durum bana sorarsan akışına bırakmak.
Buraya ne diyorsun?
Yani bu çocuk zaten eğer bu bahsettiğimiz konularda kendisini geliştirirse o zaman yükselir. Fakat ben de diyorum ki bizlerin, bu arada mesela eskiden Ali Saydam'a olumlu bir dönüş yapacağım. Bersay Akademi vardı. Biz büyük bir heyecanla, ben Bersay'da çalışmadım hiç ama e, ta, çok takdir ederdim. E, sadece çalışanları değil, sektörün yükselmesine gayret gösteren Ali Bey'in e, yaklaşımları olurdu. Salim Kadıbeşegil'in keza öyle. E, Selim Oktar'ın öyle. E, sektörün bu biraz evvel bahsettiğim e, yapısal eksiklerini yerine getirmeye, e, yönlendirmeye çalışan e, çabaları oldu. Ben bunları çok değerli buluyorum. Şu an görmüyorum onu ne yazık ki.
Ee, evet, yani şu anda hani <coughs> dediğin ben katılıyorum. Ee, Salim Kadıbeşegil'de, Ali Saydam'daki Kurumsal İletişimciler Derneği'nin kuruluşunda da hani ilk bu e, akselerasyonu yapan, yani bu ortamı hazırlayan ve fikir olarak ortaya koyan da yine Ali Bey'dir. Dolayısıyla e, sektöre çok katkı yapmaya çalışan e, iki önemli isim. Diğer e, tabii eski duayenleri de hani göz ardı etmemekle beraber hani bugün bakıldığında belki de ekonomik şartlar, belki başka bir şey, e, aslında hani bu e, sektörün S T K'ları da var. E, bu sektörün S T K'larının e, özellikle ajans tarafında İ D A'nın mesela e, ben biraz daha sektörü ayağa kaldıracak, sektörü bu konuda işte hani çalışan e, mesela bir kurumsal iletişime ya da bir kurumsalın içine, bir kurumsal firmanın içine giden bir iletişimci arkadaş, bir P R tarafından giden bir iletişimci arkadaş bence P R ajansları için, P R ajansı alt sektörü için kayıptır.
Tabii.
Ee, bunu şöyle de bir değerlendirmeye açmak istiyorum. Şimdi böyle bir şöyle bir psikolojik ortam var. Hani ben gözlemlerime dayanarak söylüyorum. Mesela çok azdır veya neredeyse yok gibidir. Ee, şeyde P R ajansların birbirinden eleman alması, birbirine işte transfer olması.
Bazı S T K'lar, sektörümüzün bazı S T K'ları kendi aralarında ne yazık ki böyle anlaşmalar yaptığı duyuluyor.
En azından kaçınıyorlar. Böyle olunca da sektörün önde gelen ajansları içinde başarılı olanlar başka bir ajansta kendisine daha zor yer bulur hale geliyor.
Kaçınıyorlar, evet, evet.
Bunda haklısın.
Değil mi? Yani bu bunlar işte hep her biri, bu saydığımız başlıkların her biri aslında e, kariyer açılımları için e, bu sektörün çalışanlarına e, bir fırsat eşitliği yaratıyor. E, insanlar bu sektörde kalırsam benim de önüm açık. İşte direktörüm bir yere gitmediği sürece ben direktör olamam. İşte genel müdür yardımcım bir yere gitmediği sürece ben direktör olarak genel müdür yardımcısı olamam. Genel müdürüm bırakmazsa bu işi ben genel müdür olamam diyen genel müdür yardımcıları. Bunlar işte kariyer açılımlarını bu şekilde görmeleri lazım. Bu saydığımız başlıklar aslında işin özeti gibi duruyor. Son sözü alalım senden.
Çok doğru. Bence bize de düşen görev, yani ikimize düşen görev, bizi takip eden dostlarımıza, meslektaşlarımıza eğer bizimle temasa geçerlerse bizim bu güzel sohbetlerimizi, kaydetmediğimiz olağanüstü güzel sohbetlerimizden yararlanabileceklerini söylemek istiyorum.
Ya evet, ben de bunu buradan belirtmek istiyorum. Yani bizim e, bu programa da hani katılmak isterim, e, benim de şu konuda görüşüm var diyen seve seve konuk etmek isteriz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bir sonraki programda görüşürüz.
Yorum ve önerilerinizi bekliyoruz.